Arkadaşlar merhaba. En büyük ortak bölen, yani kısaca EBOB konusunu iki bölümde ele alıyoruz. Birinci bölüm EBOB nedir, nasıl hesaplanır? İkinci bölüm EBOB problemleri nasıl çözülür içeriğine sahip olacak. Bu videomuzda ikinci bölümü, yani EBOB problemleri nasıl çözülür içeriğini göreceksiniz. Aslında hani genel olarak problem nasıl çözülür diye başlasak daha iyi olacak. Öğrencilerimiz soruyu okuma konusunda sıkıntı yaşamıyorlar arkadaşlar. Ama mesele okumak mıdır yoksa onu anlamak mıdır? Tabii ki anlamak gerekiyor arkadaşlar. Okuduğunuz şeyin size ne dediğini iyi dinlemek gerekiyor. Dolayısıyla benim bununla ilgili söyleyeceğim ilk şey şudur. Bir şeyi okumaktan öte o okuduğunuz şeyin size ne dediğini dinliyor olmanız ve o dinlediğinizi özümsemeniz, içselleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sonuç olarak bir problemi okuduğunuzda o problemi anladıysanız, problemde istenenleri anlamlandırdıysanız ve buna göre bir strateji planınız varsa, bir strateji oluşturmaya başladıysanız siz o problemi zaten çözme yoluna giriyorsunuz demektir. Şimdi bu anlamda ben mesela ilk problemimizi ele alalım istiyorum. Bir sütçü güğümlerindeki 24 litre inek sütü, 18 litre koyun sütü ve 12 litre keçi sütünü eşit ölçüdeki şişelere hiç artmayacak ve farklı sütler karışmayacak şekilde doldurmak istiyor. En az kaç şişe gerekir? Yani yaşanacak olan hadiseyi şöyle bir şekilde ifade edecek olursak değerli arkadaşlar, şu şekilde 3 boy güğümümüz var. Bunlardan bir tanesi 24 litrelik kapasiteye sahip, diğeri 18, diğeri 12. 24 litrelikte inek sütü, 18'de koyun, 12'de keçi sütü olduğunu görüyoruz. Şimdi bunları bizim şişelere aktarmamızı istiyorlar. İlk sorum gelsin. Mesela ben burada 5 litrelik şişe kullanabilir miyim? Değerli arkadaşlar, tabii ki kullanırız. Hani bize kimse bu anlamda yasak koyamaz ama problemi iyi dinleyelim. Yani okuduk, soruyu okuduk ama hani soru bize ne diyor, bunu iyi dinledik mi? Mesela eşit ölçüdeki şişeler. Hepsi 5 litre olsun. Olur. Eşit ölçüdeki olma şartını sağladınız. Ama hiç artmayacak. Değerli arkadaşlar, 24 litrelik güğümü 5 litrelik şişelere doldurmaya kalkarsanız işte 5, 10, 15, 20 dersiniz. 4 litrelik ne olacaktır? Artma olacaktır.
Daha da garantiye almak için ne demiş? Farklı sütler karışmayacak. Hadi diyelim ki artırdı öğrenci bunu ki artmayacak şartını göz ardı edemezsiniz. O 4 litrelik kısmı da değerli arkadaşlar diğerine karıştırma şansınız yok. Yani sonuç olarak her yerden sizi ne yapıyor soru? Kitliyor. Yani diyor ki kardeşim sen bana bunu arttıramazsın. Şimdi arkadaşlar aslında yavaş yavaş soru kendini ele vermeye başlıyor işte burada bakın. Yani 24 litrelik güğümü siz 5 litrelik şişeye koyamıyorsunuz. Çünkü neden arkadaşlar? 5 litrelik şişe 24'ü tam olarak ne yapamıyor? Bölemiyor arkadaşlar. O zaman bizim neyi seçmemiz lazım? 24'ü tam olarak bölebilecek bir değeri seçmemiz lazım. Ne olabilir? 1 olabilir mesela. 1 litrelik şişe kullanabilirsiniz. Ve siz bu 1 litrelik şişeyi diğer güğüm içinde ve diğer güğüm içinde kullanabilirsiniz. Ancak bakın bu sefer de yine soruda bir şart daha sunmuş. En az kaç şişe gerekir? 1 litrelik şişe kullanmak yerine işte atıyorum 2 litrelik şişe kullanırsak daha mı az şişe kullanırız, daha mı çok şişe kullanırız? Bunu düşünmek gerekiyor. Takdir edersiniz ki şişelerin kapasitesini büyüttükçe, daha büyük şişeler kullandıkça daha çok sütü oraya koyma şansımız olacağı için, yani bir şişeye daha fazla süt koyabileceğimiz için şişe sayısını az tutmuş olursunuz. O zaman kapasitenin büyümesi sayının azalmasını size beraberinde getirecektir arkadaşlar. Bu anlamda 1 litre yerine 2 litreyi tercih etmeniz sizin için daha doğru olacaktır. Peki 2'den daha fazla büyük bir şişe kullanamaz mıyım? Kullanırım. Üçlük kullanırım mesela arkadaşlar. Dörtlüğü kullanamayız arkadaşlar. Çünkü dörtlüğü kullanmaya kalkarsak 24 litrelik güğüm için uygun bir şişe büyüklüğü olabilir ama 18 için uygun olmaz. Çünkü 18'i 4'e tam olarak bölemezsiniz. Dolayısıyla sizin burada seçeceğiniz yapının 24'ü, 18'i ve 12'yi ortak olarak bölebilen bir değer olması gerekiyor. Ve en az kaç şişe dediği için olabilecek en büyük şişe kapasitesini seçmeniz gerekiyor. Aslında bakın cümleme dikkat ederseniz ortak olarak bölecek ve en büyük olacak. Ortak bölecek, en büyük olacak. Arkadaşlar en büyük ortak bölen olduğunu kendisi zaten burada ele veriyor. Problemin genel karakterinde bütünlerden dikkat edin ortak bir parçaya, ortak parçalara daha doğrusu gitmek istiyorsak, ortak bir parça yakalamak istiyorsak bu bütünlerde EBOB tekniğini kullanarak biz o parçanın kapasitesini bulabiliriz arkadaşlar.
Şimdi bazı arkadaşlarımız bunu yapıyor. Buldum hocam. Ne buldun? 6 buldum. Ben sana neyi sormuşum? Ben sana şişenin kapasitesini mi sormuşum? Yoksa şişenin sayısını mı sormuşum? Değerli arkadaşlar, biz burada şişe sayısını sormuşuz. Dolayısıyla yapmamız gereken şey şu. 24'lük güğümü 6'lık şişelere pay edersem 4 şişe, 18'lik güğümü 6'lığa pay edersem 3 şişe, 12'lik güğümü 6'lık şişelere pay edersem 2 şişe oluşur ki bunların toplamı da efendim 9 adet şişe, yani 9 şişe olur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bu anlamda 9'dur. Tekrar belirtiyorum. Bütünlerden ortak parçaya gitmeye çalışıyoruz. Bunun için ortak bölen kullanmak zorundayız. Sorunun son kısmındaki en az kaç şişe gerekir kısmı da bize EBOB kullanmayı ne yapıyor? Gerektiriyor. Yani en büyük kapasiteye ulaşmak zorundayım ve EBOB bulunca bir kez daha belirtiyorum. Biz kaç tane parça olduğunu değil, o parçanın kapasitesinin ne olduğunu ne yapmış oluyoruz? Elde etmiş oluyoruz. Daha sonraki manevralarımızla şişe sayısını, parça sayısını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bundan sonra artık problemlerde benzer karakterler olduğunu göreceksiniz. Farklı tip problemlerde de efendim stratejimizi zaten oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi ikinci problem, dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına ağaçlar dikilecektir. Ağaçlar arasındaki mesafenin eşit olması ve köşelere de bakın detaylar verilmeye başlandı. Mesafeler eşit olacak. Köşelere de ağaç dikilecek. Bakalım bunlar bize ne anlatacak şimdi. Bu bahçenin uzun kenarı 48 metre, kısa kenarı 30 metre ise ağaçlar arasında en fazla kaç metre aralık bırakılabilir? Mesela en son sorunun son kısmına baktığım zaman ben burada bana direkt kapasiteyi sorduğunu, yani o aralığın büyüklüğünü sorduğunu görüyorum. Şimdi yine bir taslak şekil üzerinde bunu yorumlayacak olursak arkadaşlar, dikdörtgen şeklinde bir bahçeden bahsediyor bize. Buyurun, köşeye bir tane ağaç ne yaptım? Diktim ki köşelere denk gelsin diyor. Sonra bir miktar mesafe koyarak bir ağaç daha, aynı miktar mesafeyle bir ağaç daha, aynı miktar mesafeyle bir ağaç daha ve bu şekilde devam ederek yine köşeye denk gelmek zorundayım. Şimdi ben size buradan sorarım. 48 metrelik olan şu uzun kenarda siz şu aradaki boşlukları 5 metre seçme şansına sahip misiniz? Cevap veriyoruz. Hayır arkadaşlar. Çünkü 5 metre seçerseniz 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 metreye gelirsiniz. Sonunda 3 metre boşluk kalır. Hocam 3 metre boşluk kalırsa dönüş yapalım. 2 metre de şuradan ekleyelim. Yani şuradan şurası 5 metre olsun. İyi de o zaman sen köşeyi kaçırmış oluyorsun. Yani geldin 45 metrede durdun. Şurası 3 metre oldu. 2 metrede şuradan dönüş yaptın. 3, 2 daha 5 metre. Bak yine eşit aralıklarla ilerlemiş oldun. Değerli arkadaşım. Tekrar söylüyorum. Ben köşelere de ağaç dikilmesi şartını sunmuşum. Dolayısıyla senin şu kenar boyunca öyle bir aralık büyüklüğü seçmen gerekiyor ki artma olmaması gerekiyor arkadaşlar. O zaman siz 48'i tam olarak bölebilecek bir büyüklük seçmek, belirlemek zorundasınız. Hocam o zaman 1 metre alıverelim canım. Arkadaşlar ağaçlar arasındaki en fazla mesafeyi sormuş. Yani burada problem içerisinde bize canımızın istediği gibi mesafe almamızı maalesef efendim serbest bırakmıyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Olabilecek en büyük bir mesafeyi belirlemek gerekiyor. Peki mesafeler eşit gittiğine göre şu dönüşü, aradaki boşluğu falan onu unutalım artık, öyle bir şey yapamıyoruz dedik. Bu köşeye geldin. Tekrar sen atıyorum burayı mesela 3 metre seçtiysen 3, 3, 3, 3, 3. Dönüş yaptın yine 3, 3 devam etmen gerekmiyor mu? Gerekiyor. Çünkü ne demiş? Mesafeler hep eşit kalsın. O zaman seçeceğimiz aralık büyüklüğünün gerek 48'i gerek 30'u tam olarak bölebiliyor olması lazım ki köşelere denk gelebilelim. Mesafenin en büyük olmasını ise sağlayacak olan şey nedir orada arkadaşlar? O aralığın en büyük olması, kapasitenin en büyük olması, yani o 48'i ve 30'u ortak olarak bölecek olan değerin en büyük değer olmasıdır. İşte strateji kendi kendine ele verdi aslında yine. Biz ne yapıyoruz yani? 48'i ve 30'u ortak olarak bölebilecek en büyük yapıyı, değeri elde etmeye çalışıyoruz. Yine 2'ye bölelim. 24 ve 15 ortak olduğunu gördüm. 2'ye bölelim. 12 ve 15 maalesef ortak olmadığı için işaretlemiyorum. 2'ye bölerek devam ediyorum. 6, 15, 2'ye böl 3 ve 15. 2 ile işimin bittiğini görüyorum. 3'e bölünen sayıları görüyorum. 1 ve 5. Her ikisi birden bölündüğü için işaretliyorum. Ve en son olarak 5'e bölüyorum. 1 kalıyor arkadaşlar. Ve burada görüyorum ki ortak parçacıklarımız 2 ve 3. Biz en büyük yapıyı aradığımız için 2 çarpı 3 eşittir 6 metrelik aralıklar ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Bize aralık sayısını sorsaydı işte o zaman farklı bir stratejiyle işte 48'i 6'ya bölerek 8 tane boşluğum var.
Veya işte ağaç sayısını sorsaydı farklı stratejilerle hareket edebilirdik. Ama bize burada bunları sormamış. Ne sormuş? En fazla kaç metre aralık bırakılması gerekir, bunu sormuş. Ağaç sayısını falan sorarsa arkadaşlar bir uyarım var sadece. Şu köşedeki ağacın hem 48 metrelik kenara ait olduğunu hem de 30 metrelik kenara ait olduğunu unutmayalım. Yani köşedeki ağaçları iki defa saymamaya lütfen özen gösterin. Aslında üçüncü soru birazcık böyle ne derler bir tekrar sorusu gibi olacak. Çünkü aslında soruya bakarsak 70 kilogram ve 56 kilogramlık çuvallarda bulunan unlar çuvallarda hiç artma olmayacak şekilde, bir de biz ekleyelim hadi, unlar birbirine karışmayacak şekilde eşit büyüklükte torbalara paylaştırılmak isteniyor. Torbalar en fazla kaç kilogramlık olabilir? Arkadaşlar süt sorusunun hemen hemen aynısı, sadece süt yerine un, güğüm yerine çuval, şişe yerine de torbalar kullanılacak. Neymiş? 14'müş arkadaşlar. 2 çarpı 7 eşittir 14 kilogramlık torbalar kullanırsak kullanabileceğimiz en büyük torbayı bu şartlara uygun olarak kullanmış olacağız arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki bir banyo duvarının bir kenarı 420, diğer kenarı 240 santimetredir. Bu duvara eş kareler şeklinde fayansların zarar görmeden, yani bir kırma, kesme vesaire olmasını istemiyoruz. Dizilmesi isteniyor. Fayanslar arasında boşluk olmayacağını düşünürsek arkadaşlar biliyorsunuz fayanslar dizilirken, yani işte banyo duvarınıza veya işte fayans olan bir duvara baktığınız zaman, bir yüzeye baktığınız zaman orada fayansların arasında derz dediğimiz bir inşaat malzemesinin kullanıldığını görürsünüz, bir boşluk olduğunu görürsünüz. Biz burada o boşluğun olmadığını varsayacağız arkadaşlar. Bu iş için en az kaç fayans kullanılır? Bakın en az kaç fayans demiş. İşte en az demiş, en küçük. O zaman bu bir en küçük ortak kat sorusudur. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey sakın yapmayın. Kelime avıyla soru çözmeye, problem çözmeye kalkmayın arkadaşlar. Kelimenin ne olduğu değil, size ne anlattığı önemlidir. İşte okumakla sorunun söylediğini duymak arasındaki farklardan birini de burada görebilirsiniz arkadaşlar. Biz bununla da çok karşılaşıyoruz. Hocam en çok demiş, onun için bu en büyüktür yani EBOB'tur. Yapmayın arkadaşlar. O en çok derken neyi kastediyor? Size ne anlatıyor ve sizden ne bekliyor? Buna dikkat edin. Devam edelim arkadaşlar. Hemen hızlıca çiziyorum. Banyo duvarım dikdörtgen şeklindeymiş.
420'lik uzun kenar, 240'lık kısa kenar, kare şeklinde fayanslar arkadaşlar yatay olarak ve dikey olarak dizilecektir. Yani şöyle devam edecek ve şöyle devam edecek ve iç kısımda bu şekilde ne yapacak? Dolacak. Şimdi burada karenin en önemli özelliği nedir? Kenarlarının eşit olması. Peki fayanslar hep eş kareler olduğuna göre şu, şu, şu parçacıkların hepsinin birbirine eşit olması lazım ve son noktaya geldiğimde de son fayansı koyup benim işi bitirmem lazım. Yani kırma, kesme, parçalama yapmamak adına tık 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 oturtmam gerekiyor. Değerli arkadaşlar, o zaman sizin şu karenin şu kenarının 420'yi bölebilen bir değere sahip olması gerekir. Peki dikey olarak dizdiğimiz fayansları düşünürsek aynı zamanda 240'ı da bölebilen bir değere sahip olması lazım. Ve en az kaç fayans kullanılır dediği için fayansları olabildiği kadar büyük tutmak zorundayız arkadaşlar. Yani biz yine 420'yi ve aynı anda 240'ı bölebilen en büyük değerin peşindeyiz. 420 ile 240'ın nesini alıyoruz şimdi? EBOB'unu alıyoruz. 2, 2, 3, 5 şeklinde verilen bu ifadeleri çarparsam kapasitenin 60 santimetre olduğunu görürüm arkadaşlar. Şimdi 60 santimetrelik bir kapasite varsa yatay olarak benim 420 bölü 60 eşittir 7 sıra yatay olarak yazalım isterseniz. 7 sıra yatay, 240 bölü 60 4 sıra dikey olduğunu görürsünüz. Şıklara 11'i koyar. Sakın işaretlemeyin arkadaşlar. Çünkü tekrar söylüyorum, siz bunun içini doldurmak istiyorsunuz. 7 sıra yatay, 4 sıra dikey fayans koyduğunuz zaman toplam içerideki fayans sayısını bulmak için ne yapmanız lazım? 7 çarpı 4. Çünkü 7'lik yataydan 4 sıra aşağı doğru iniyorsunuz. Dolu, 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 dolu geliyorsunuz. 7 çarpı 4, 28 tane fayansa ihtiyaç vardır değerli arkadaşlar. Bu şekilde günlük hayattan verilecek bir problem olmaktan öte farklı bir tip EBOB sorusu olarak karşımızda arkadaşlar. Ama önemsediğimiz bir soru şekli. A eşittir 2 üssü 3, 3 üssü 5, 5 üssü 2 hepsi çarpım durumunda. B eşittir 2 üssü 5 çarpı 5 üssü 3 çarpı 7 üssü 2. Yukarıda A ve B sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre EBOB AB kaçtır? Şimdi işte arkadaşlar bu çok önemli bir sorudur. EBOB bulurken işte sayıları yazıp daha sonra efendim buradan algoritma kurarak EBOB bulma yoluna giden arkadaşlarımız var. Başka bir teknik kullanmayı reddediyorlar. Buna saplanmışlar. Biz de diyoruz ki hayır, her yerde her zaman bunu kullanmayın.
Bazen ilkel yöntem dediğiniz eski yöntemler çok daha size pratik şeyler kazandırabilir. Laf uzatmadan devam edelim. Şimdi arkadaşlar A eşittir 2 üssü 3, 3 üssü 5, 5 üssü 2. EBOB nedir? Daha doğrusu nasıl bulunur? Bunu yine bu konuyla ilgili videomuzda izlerseniz arkadaşlar aslında bu soruyu çözerken çok daha rahat olacağınızı düşünüyorum. EBOB nasıl bulunur demiştik. EBOB bulurken yöntemlerimizin bir tanesi şuydu. Sayıların her birini asal çarpanlarına ayırıp içerideki ortak asal değerleri yakalayarak biz ne yapabiliriz? EBOB'u bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada ne var arkadaşlar? 3 tane 3 tane 2 var. Yani 2, 2, 2 şeklinde açık. Bunları açık olarak yazmayacağım. Siz böyle düşünün. Bunu ise 5 tane 2 olarak görüyoruz. Şimdi ben soruyorum. Ortak olarak alacağım parçacık derken neyi kastediyordum? Hem şu grupta hem de bu grupta olan parçacığı almak. Yani şimdi soruyorum. Burada bir tane 2 var mı? Evet var. Burada da var mı? Evet var. Onun için bu 2'yi yazdım. Bir tane daha 2 var mı? Evet var. Burada bir tane daha var mı? Evet, onu da yazdım. Bir tane daha 2 var mı? Evet var. Burada da var mı? Onu da yazdım. Bir tane daha 2 var mı? Yok arkadaşlar. O zaman sizin aşağıda 5 tane 2'nizin olması bizim için şu anlamda EBOB konusunda hiçbir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla dördüncü bir 2'de biz bir ortaklık göremiyoruz. Biz burada ne yapmış oluyoruz? İkilerle işimizi bitiriyoruz. Gelelim 3'e. Yukarıda bir tane 3 görebiliyor muyum? 5 tane var tabii ki. Bir tane 3 rahatlıkla görebiliyorum. Peki bu aşağıda siz 3 görebiliyor musunuz? Kuvvetten bahsetmiyorum arkadaşlar. Çarpım durumundaki 3'lerden bahsediyorum. Yukarıda var. Aşağıda maalesef çarpım durumunda olacak 3 yok. Tabanlara baktığınız zaman bunu çok net görebilirsiniz. Dolayısıyla 3 ile işimi bitiriyorum. Bir ortaklık kuramıyorum. Gelelim 5'e. Bakın burada da 5'ler var. Burada da 5'ler var. Kaç tane 5'im var? 2 tane. Burada 3 tane. Şimdi şunun üzerinden tekrar konuşup bir pratik kazanacağım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar 3 tane 2 vardı. Tekrar söylüyorum. Bir tane 2 var mı? Var. Hem üstte hem altta. Bir tane daha hem üstte hem altta. Bir tane daha hem üstte hem altta. Peki dördüncü bir 2 üretme şansım var mı yukarıda? Hayır. Aşağıda dördüncü bir 2, beşinci bir 2 olmasına rağmen ben ortaklık dediğim zaman 3 tane 2 üzerinde ortaklığı kurdum. Yani ortak tabanlı olan ifadelerde kuvveti küçük olana göre hareket edeceksiniz arkadaşlar. Zaten ortak tabanlı olmayanları EBOB'da sizin alma şansınız yok. O zaman 2 üssü 3 ve 2 üssü 5'te kimi alıyorum? 2 üssü 3'ü alıyorum. Şimdi soruyorum size. 5 üssü 2 ve 5 üssü 3'te kimi almamız gerekir o zaman arkadaşlar? Evet, tabii ki 5 üssü 2'yi almamız gerekiyor. Küçük olana göre ortaklığı kuruyorum. Sonuç 2 üssü 3 8, 5 üssü 2 25. Çarptığımız zaman Cevabın 200 olduğunu görürsünüz arkadaşlar. 120 ile bir A sayısının ortak bölenlerinin en büyüğü 40 olduğuna göre bu A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar hemen şuraya kocaman çiziyorum. İki tane yuvarlak. Bunların içerideki olanına EBOB diyorum. Dışarıdakinin şurasına sayılar diyorum. Ve şunu mutlaka belirtiyorum. EBOB sayıların içindedir arkadaşlar. Yani sayılar EBOB'u içine alan bir yapıdır. Aslında bu şekilde baktığımızda zaten soruyu çözdürdü bize. Bu önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Demek sayılardan bir tanesi 120. Diğeri neymiş? A'ymış. Peki bunların EBOB'u kaçmış? 40'mış arkadaşlar. Yani bu 40 dediğimiz yapı EBOB olduğu için bunların içinden bir yapıdır arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkında gördüğümüz bakın 40. Şimdi A'nın yerine 40 yazarsam bunun içinde 40'ı görebiliyor muyum? Evet, o zaman bu 40 bizim için uygun bir değerdir. Ama 60'ı düşündüğünüzde arkadaşlar, B şıkkındaki 60'ı düşündüğünüzde tekrar söylüyorum. EBOB sayının içinde olmak zorundadır. Siz 40'ı 60'ın içinde bir çarpan ya da bir bölen olarak görebiliyor musunuz? Burada içinde olmaktan kastettiğim bu. Yani toplanan olarak değil, çarpan olarak ya da başka bir de işte bölen olarak 40'ı 60'ın içinde göremezsiniz. Onun için hangisi olamaz sorusunun cevabı burada ne olmak zorundadır? B 60 olamaz arkadaşlar. 117 sayısı bir A sayısına bölündüğünde kalan 7 oluyor. Aynı A sayısına 251 bölündüğünde kalan 9 oluyor. Buna göre A sayısının alabileceği en büyük değeri bulunuz. Arkadaşlar şimdi bir kere bölmeden bahsediyor. Ben bunun bir kurgusunu yapayım. 117'yi A'ya bölüyorum. Kalan 7 oluyor. 251'i yine A'ya bölüyorum. Öyle söylemiş. Aynı A sayısına 251'i böldüğümüzde kalan 9 oluyor arkadaşlar. Şimdi soru şu. A sayısının alabileceği en büyük değeri bulun. Değerli arkadaşlar, bölmenin ne olduğunu şöyle kısaca ele alalım. Bölme yaparken biz aslında ne yapıyoruz onu konuşalım. Bölme yapmak aslında bir yerde bizim için işte paketleme yapmak gibi bir şeydir arkadaşlar. Nasıl ki şöyle diyelim ki bizim elimizde işte efendim 70 tane elmamız var. Bu 70 tane elmayı bizim üçlü paketler yapmamızı istiyor. Üçlü paket yaptığınız zaman paket sayısını sorarsa ne yapmamız lazım? İşte bölme budur arkadaşlar. 70'i kaç tane üçlü gruplara ayırabileceğimi bulmam lazım. 3, 3, 3, 3 şeklinde paketlere. İşte bu aşamada ne yapıyoruz? Bu kadar işte üçer üçer ritmik saymak yerine ve 70'e doğru ulaşmak yerine direkt 70'i 3'e bölmek üzere buradaki paket sayısını ne yapmış oluyoruz? Üretmiş oluyoruz. Şimdi buradan bir şey yakalatacağım size. 7'de 3 2 kere var 6 kalan 1, 10'da 3 3 kere var 9 kalan 1. Ne oldu arkadaşlar? Bir tane elmamız arttı. Şimdi ben burada size bir soru soracağım.
Bu elmanın artmasını engelleyecek şeyler nelerdir? Ne olsaydı bu elma artmazdı? Asıl soru bu. Buna verebileceğiniz iki tane cevap vardır arkadaşlar temelde. Daha fazlasını da söyleyebilirsiniz ama benim en basit olarak söyleyeceğim iki şey var. Bir, ya bu elma olmasaydı dediğiniz anda kalanı ortadan kaldırmış olursunuz. Yani eğer bu 70 yerine bir elma eksik, yani 69 elma olsaydı o zaman paketler tamamlanacaktı ve buradaki elma o bir tane artmayacaktı. Şimdi buna verebileceğiniz bir ikinci cevapsa şu, keşke iki elmam daha olsaydı diyebilirsiniz. Yani iki daha olsaydı. İki daha olsaydı ne olurdu arkadaşlar? İki daha olsaydı burada 3 elma olurdu. O 3 elmayı da paket yapardınız. Yani eğer 70 yerine 72 elma kullansaydınız 23 paket değil 24 paket olurdu. Ama yine de artma olmazdı. Şimdi o zaman şu kalandan kurtulmanın yolu şöyle düşünmektir. Ya bu olmasaydı demektir, ya şu kadar daha olsaydı demektir. Şimdi bakalım burada bu bizim bir işimize yarayacak mı? Arkadaşlar lafı uzatmayalım. Şimdi şu kalanlar bizi burada geriyor aslında. Bakın eğer kalanlar olmasaydı şuradaki sayıyı ve şuradaki sayıyı tam bölen bir A değerinden bahsedildiği için diyecektik ki bu A ikisinin böleni pozisyonundadır diyecektik. O zaman şöyle düşünebilir miyiz arkadaşlar buna göre? Şu 7 elma olmasaydı, elmaya takıldık ya, şu 7 kalan olmasaydı o zaman bu sayı kaç olacaktı? 110. 110'un içinde A arandığında ne olacaktı? Kalan 0 olacak. Kalan olmayacaktı arkadaşlar. O zaman şunu düşündüğümüzde 242'yi düşünmek zorundayım. Çünkü 9 elma olmasaydı diye düşündüm bu sefer de. Yine kalan ne olacaktı? 0. O zaman A sayısı hem 110'u hem de 242'yi tam olarak bölebilen ortak bir bölendir arkadaşlar. Buna göre A sayısının alabileceği en büyük değer dediği için biz ne yapmak durumundayız? Tabii ki 110 ile 242'nin EBOB'unu bulmak zorundayız. Peki arkadaşlar, bunu bulmayı da size bırakıyorum. A sayısının kaç olduğunu buradaki EBOB değerini bularak elde edeceksiniz. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim.
Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda, bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.